Cennetin kapıları pazartesi, perşembe açılır. Din kardeşiyle arasında düşmanlık olan kimse hariç, bak konuşmayan, selamlaşmayan kişiler hariç, Allah'a hiçbir şey eş koşmayan her Müslüman bağışlanır. Ama birbirleri arasında küslük olan, düşmanlık olanlar hariç, bu iki kişiyi aralarında anlaşıncaya kadar bekletin, barışıncaya kadar bekletin diye Rabbul Alemin ferman buyurur. Yine la tumari ahake ve la tumari ve la tumazihhu ve la ta'iduhu mev'ideten fetuhlifehu. Kardeşinle gereksiz tartışmaya girme. Peygamber Aleyhisselam buyuruyor. Onunla kırıcı şekilde şakalaşma. Yani sevmiyorsa o şakayı yapma bir daha. Bir kere yaptın dedi yapma. Yapma kardeşim. Ve ona yerine getiremeyeceğin sözü verme. Kim Müslüman kardeşini bir günahından dolayı ayıplarsa ona o günahı işlemeden ölüm yoktur. Kendisi de o günahı işleyecek, ayıpladığı günahı işleyecek, ölecek. Şimdi kardeşler, Peygamber Efendimizin burada anlattığı kardeşlik düsturlarını gerçekten yerine getirsek sizce aramızda bir problem olur mu? İnanın olmaz. E biz kimi örnek alacağız? Biz kime benzeyeceğiz? Allah kimi örnek almayı bize emretti? Peygamber Aleyhisselam'ı. Bak ne güzel söylüyoruz, hiçbir sıkıntı kalmaz diyoruz. Niye yapmıyoruz o zaman? Ya karşımızdakinin hatası olabilir, kusuru olabilir. Rabbul Alemin Kutsi hadisinde buyuruyor ki: Yabne Adem, ey Adem oğlu, felima la tuhsinune illa limen ahsana ileykum. Niçin sen sadece sana iyilik yapana iyilik yapıyorsun? Niye başkasına iyilik yapmıyorsun? Devam ediyor Rabbul Alemin. Size gelip gidenden başkasını ziyaret etmiyorsunuz. Sizinle konuşandan başkasıyla konuşmuyorsunuz. Sizi yedirenlerden başkasına yedirmiyorsunuz. O davet etti, ben de da. Ben davet ettim, sıra ondaydı. O davet etmedi, ben bir daha onu çağırmam. Ben misafirliğe gittim, o gelmedi. Ben de misafirliğe bir daha gitmem. Ne zaman bana gelecek, ben de o zaman gideceğim. Var mı böyle bir şey İslam'da? Yok. Bu nefiste var. Nefiste var. Size ikram edenlerden başkasına ikram etmiyorsunuz. Oysa kimsenin kimseye üstünlüğü yok diyor ve Rabbul Alemin buyuruyor. Allahu Teala'ya ve Resulüne iman etmiş gerçek müminler o kimselerdir ki kendilerine kötülük edenlere iyilik ederler. Hazreti Ali'nin meselesini biliyorsunuz hepiniz. Ya Ali, sana kötülük yapılsa ne yaparsın? İyilik yaparım. Bir daha yapsa yine iyilik yaparım. Bir daha yapsa yine iyilik yaparım. Dördüncü defa yapsa daha büyük iyilik yaparım ya Resulallah. Beş, altı, yedi. Yedincisinde ne dedi? Ya Resulallah, kötülük yapan kötülüğünden usanmıyor da ben iyilik yapmaktan niye usanayım dedi. Mesele bu.
Kendileriyle ilişkiyi kesenleri ziyaret ederler. Allah'a ve Resulüne iman edenleri tarif ediyor Cenab-ı Allah. Bak onlara gelmeyenlere giderler, onlara yedirmeyenleri yedirirler. Kendilerini mahrum bırakanları affederler. Kendilerine hainlik yapanlara emin davranırlar. Onlar da hainlik düşünmezler. Kendilerini terk edenlerle konuşurlar. Kendilerini alçatanlara ikram ederler. Şüphesiz ki ben sizden elbette hakkıyla haberdarım. Hadi bakalım er meydanı, yiğit olan çıksın meydana, yapabilen yapsın bakalım.